İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, atık yakma ve enerji üretim tesislerinin %95'inin tamamlandığını açıkladı.
2017 yılında yapımına başlanan tesiste Haziran 2019'a kadar toplam 169 milyon lira harcandı ve fiziki gerçekleşme oranı sadece %20 idi. Haziran 2019'dan Mart 2021'e kadar geçen zamanda projede %95 ilerleme sağlandı. Projeye toplam 2 milyar 838 milyon 568 bin lira kaynak aktarıldı. Çevre dostu tesisin emisyon değerleri AB normlarında olacak ve İstanbul'da 1.38 milyon ton sera gazı salımının önüne geçecek. Bu da yaklaşık 700 bin aracın yıllık emisyon oranına denk geliyor. Tesis faaliyete geçtiğinde İstanbul'daki evsel atıkların %15'i yakılarak 1 milyon 400 bin kişinin elektrik ihtiyacı karşılanacak ve Avrupa'nın en büyük evsel atık yakma tesisi olacak.